Yarın sabah seninle şöyle bir görüşsek diyorum yüz yüze. İstediğin yerde. Mekanına da gelebilirim. Güzel mekan. İyi kazandırıyor mu?
Allah'a şükür bize yetiyor. Ne istiyorsun?
Dur be baba, bir soluklanalım. Böyle bodoslamadan girilir mi mevzuya ya?
Elinden ekmek yediğiniz adama laf etmeyi bırakıp affet beni demeyin. Affetmeyi denedim olmuyor lan, ne yapayım, affet beni bebeğim. Mecbur ettin buna beni, bunak herif. Unutma hiçbir zaman gücendiğimi sana. Şimdi yanımdakiler onlara güvendiğimi sanar. Ben hiçbir zaman laf etmeyip salak gibi savundum seni. Ne çabuk unuttun lan güvendiğimi sana. iPhone'unun sorunu bu, düşmüyorsa hattın nefret olup benim yumruklarımı süslüyorsun tatlım. Siz üflemeye devam edin sersem herifler. Ben sakallarıma mana katıp okuyup üflüyorum artık. Ben gibi mix yapıyor ve düşlüyormuş tahtı. E umut fakirin ekmeği prodüktörün ahtı ne de olsa. Üzgünüm tiki, kusura bakma düşene bir tekme de ben attım. Güldüğün yere gidip tarih at, aramızdaki bu ilişki taribat. Yaratacak agacım acıyor abi ya, deme pis tutulur dilin yüzüme bari bak. En son güldüğün yere gidip tarih at, aramızdaki bu ilişki taribat. Yaratacak agacım acıyor abi ya, deme pis tutulur dilin yüzüme bari bak. Havası bitti stüdyonun çünkü af gitti, yani babası gitti stüdyonun. Yetim kaldı B P B E P yapanca. Kurtarırsın şerefini kuş karası vicdanla dul kalasın ula çiki. Güya istiyormuş hepsi benim gülmemi. Eyvallah bu cümleyle sağlıyorsun gülmemi. Sallıyorum gündemi şu an domalır B P. Eski dost dediğiniz adamlar ulan bu çobanın iti. Konuşuyorsun hala beyin terk etmedi mi seni, mix dışında adamlıkta öğretmedim mi sana? Bu yaptığın şarkıyla utandırdın beni sana. Rap yapmayı öğretmenine öğretmedi mi? Adımı besmeleyle andıyorsun da boy abdestin yok ondan mı? Gözümde şahsın evet geri yapışın ondan mı? Abi dayı kardeş oldum yetmedi mi nankör sen gibi çocuğum olacaksa bekleme anne olmamı. Güldüğün yere gidip tarih at, aramızdaki bu ilişki taribat. Yaratacak agacım acıyor abi ya, deme pis tutulur dilin yüzüme bari bak. En son güldüğün yere gidip tarih at, aramızdaki bu ilişki taribat. Yaratacak agacım acıyor abi ya, deme pis tutulur dilin yüzüme bari bak.
Bu kadar mı?
Sen de biliyorsun ki bir savaş çıkarsa hepinizi siler süpürürüm.
Ben varken diyorlardı stüdyo bokta mixinize bayıldım. Şimdi derler mixiniz bokta stüdyonuza bayıldım. Siz bayılmaya devam edin ben sonsuza dek ayıldım. Üç yanlış adam bir doğruyu stüdyodan ayırdı. Bu sebeplerden olanlara şaşırmadım. Yaptığın gider ince çiki nedense kaşın kalın. Mevzu çıksın istiyorsanız dayınızı hasım sayın. Cenazeme geldiğin gün sen de aynı taşıttasın. Top oynuyor yaşıtların.
Ulan rap senin neyine, sana da yumurtanın akını koymuşlar beyin yerine. Rica et de ortağın eğilsin senin yerine. Gel Arcey'den ilham al değsin tenin tenime. Biz de herifin birine adam dedik, lafın gelişi bu. Ağlar yenilen siz, dağdan beliren könaf dağlar deviren. Damat ağlar geline, arcey aşk adamı delsin seni dağlar yerine. Güldüğün yere gidip tarihat, aramızdaki bu ilişki taribat. Yaratacak agacım acıyor abi ya deme pis tutulur dilin yüzüme bari bak. En son güldüğün yere gidip tarihat, aramızdaki bu ilişki taribat. Yaratacak agacım acıyor abi ya deme pis tutulur dilin yüzüme bari bak.
Senin silahında mermi ters dönmüş evlat. Dikkat et kendini vurmayasın.
Kalan sağlar sizin olsun, bana dosttur deliren. Dayınız hoşnut durumdan çünkü postun delinen. Dibe vurunca utanmadan neden dostluk denir. Hep bunu duyunca kolpa belini büküp sustum ben neden siz gibi birçok pisliği kustum ben evvel. Kusmakla ödenmiyor bedel, sustum ve tam yerinde koydum çocuğu, hadi gidip aldırın lan şimdi. Oturduğum kral koltuğundan kaldırın lan şimdi. Yerse tabi yemez bilirim verse abi dersin anca versin apı da yutuyum aga bir gelsin afil. Ahirette tutulacaksın bu sebepten teste tabi. Üç kişiye bu beş kardeş haddinden fazla tabi. Karakterim fazla hafif şu an sana kaldırdığımdan. Evet saldırıyorum insanları kandırdığımda. Sana hiç korkum yok çünkü tek tek geliyorlar. İncirliği de her pipisi olan erkek demiyorlar. Unutmuş olamazsın hiç hatırlatırlar. Afişi yayınladım ve ben bundan azalmadım da. Senin gibi bir kaşarı kaybettim, dost kazanmadım da. Yancıların senden tost yapar ama acıkmadım da. Acınacak bir haldesiniz, benim yok bir şeyim şimdilik. Birçok kişiyi sildim, beni bir kişiyi temsil ateş etmek için dizdim. Bak çok şişeyi dimdik, şerefe kaldır bardak ve götüne sok şişeyi şimdik. Güldüğün yere gidip tarihat, aramızdaki bu ilişki taribat. Yaratacak agacım acıyor abi ya deme pis tutulur dilin yüzüme bari bak. En son güldüğün yere gidip tarihat, aramızdaki bu ilişki taribat. Yaratacak agacım acıyor abi ya deme pis tutulur dilin yüzüme bari bak. Alttan almaya devam et, zaten mesleğim bu. Sakız çiğne gözlük tak amaçsız esneyip dur. Dayı olamayıp baba olayım bari deyip de Kırıkkale'de yaptığın çocuğu besleyip dur. Uyanma koyarlar lan belki kabusu. Artık olmasın hiçbir kimsenin çorbamda tuzu. Olmuşsun kolpanın kardeşi ve de menfaatin kızı. Yaptığın gider dişi kişiliğinin entari süsü. Kaçak dövüş değil bu yaptığım, acıyorum sana. Gaza gelip yaptın erkeklik yaptığınız hata. Hayranlıkla izle bizim yaptığımız hata. Şimdi oturup devam edin taptığınız mala. Bu nasıl basamaksa hep aşağıya çekti beni. Eskisi gibi tehdit etmem, mevzuya tek giderim. Adamlığında bitmiş avari kalmamış pek giderin. Petti denen çikki bu kez gururumun bek vokali.
Uzun zamandan beri beladan uzak sakin bir hayat yaşıyorum. Yalnız biliyor musun, ben hastayım.
Bu hastalık şey, unutuyorsun. Herkes her şeyi unutuyorsun. Kafanda ne varsa silinip gidiyor, sıfır oluyorsun. Bu ne demek biliyor musun?
Anlatırsan anlarım.
Şu demek, seni şuracıkta gebersem zerre kadar vicdan azabı çekmeyeceğimi biliyorum. Çünkü yeminimi unutacağım. Seni unutacağım. Silahımı nasıl beynine dayadığımı, nasıl tetiği çektiğimi, o sefil beyninin nasıl dağıldığını asla hatırlayamayacağım. Yani benim açımdan artık tövbe diye bir sorun yok. Olacakları artık biliyorsun. Biliyorsun, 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 biliyorsun.